Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni ve de en gelişmiş bir modu tanıtıyorum. Adı da Decocraft. En gelişmiş modu Decocraft'ın arkadaşlar. Ana bakın kedicik var. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakın havalar kış oldu. Bu küçük dostlarımıza iyi davranırım. Kapılarınızın önüne le, kedi maması, süt falan koyun ki bunlar da üşümesin, leşin arkadaşlar. Tamam mı? Tamam mı? Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse hadi videoya geçelim. Aa! Uf. Şurada bir sandık olsa mis olurdu valla. Billahi billahi. Aa! Arkadaşlar ben güzel büyük ve heh, aradığım ev bu. Aradığım ev bu benim. Şöyle bu evin içini dekore edeceğiz arkadaşlar. Şöyle kırarım. Uuu, zümrüt. Hop şöyle. Hop. Zümrütleri ararım. Şuna arkadaşlar ev. Arkadaşlar. Uuu, en güçlü zırh. İyi. Uuu, çok güzel şeyler var. İyi, zümrüt şurada dur. Tamam. Sandık daha kırarım da diyecektim de. Şunları silmemiz lazım bizim. Envanterimiz bomboş olsun. Tamamdır. İlk öncelikle masayla başlıyorum arkadaşlar. Masayı arkata yapacağım. Tabi arkata ne biliyorsam. Heh. Tam şuraya yapacağım masayı. Şöyle hop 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 hop. Tamamdır. Şöyle çıksam. Ha, sonra. Allah! Hı. E buraya nasıl gideceğiz? Eyvah! Ne yaptım ben? Şurada blok arıyorum. Merdiven yani merdiven. Ne bildiğimiz blok değil, merdiven. Arkadaşlar da. Yok la, ben direkt şundan şöyle koyayım.
İyi, tamamdır. Şöyle hop hop. Çok kişinin oturmasını istiyorum. E koltuklara oturmamız lazım. Tam oturamıyorum. Ha, sadece görünüş için. Biraz şöyle pizza yemek. O Coca-Cola en sevdiğim. Şöyle hangum var. Havuz, benim suyu. İyi iyi. Her şeyden aldık. Vallahi. Of meme çavağı da aldım. Da benim en merak ettiğim soru bu sığacak mı sığmadı. Bunları nereye koyacağız? Şöyle de o zaman şöyle koyarız. Değil mi? Aa, bunları da buradan işlediler. Olmazsa olmazı unuttuk. Ekmek. De ekmeği nasıl koyacağız? Ekmeği de oraya koyduk. Tamam. Başka bir şey kalmadı. Dur tabak. İyi. Ne arıyorsun burada sen? Ne satıyorsun? O zaman git kardeş. Şöyle şuraya şunu koyamıyorum. Tam buraya da sanki şeyler gibi olsun. Şimdi de şöyle bir fırın. Şuradan bir masa alırım. Şuraya da masayı fırını koymak istiyorum. Şurada şöyle güzel bir televizyon da. Önemli olan şey bu modda televizyon var mı? Yok gibi lokus. Neyse. Arkadaşlar da bir masa olsun. Bir tane fırın iyi. Ondan sonra siz girin. Kırdık da burası da pencere olsun. Oha. Oraya koydum. Ondan sonra bir tane rende koyarım. Arkadaşlar. Şöyle rendeyi koyduk. Şimdi dur bakayım bir aradığım şey. Bir bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle. Şöyle. Allah dur.
Şundan ararım. Şuraya koyarım. Finzan. Arkadaşlar tamamdır. Ondan sonra şöyle üst kata geçelim. Arkadaşlar. Şuradan bir bakarım. Bakarım. Bakalım. Bakarım şöyle. Hmm. Bakarım. Bakarım. Şöyle hop. Neyse arkadaşlar. Şuraya şunu koyayım. Ben bunu fırın olarak sandım vallahi. Ah. Neyse arkadaşlar. Buraya da şöyle arkadaşlar. Güzel masalar. Hop. Şöyle birkaç masa yoksa bunlar kötü oldu. Burada da pencere olsun. Hop hop. Böyle masalar yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle iyi tava. Arkadaşlar bir iki dakika P U B G Mobile oynayalım. Şöyle. Şupom. Gel lan. Aa. P U B G Mobile oynuyorum. Bir iki dakika P U B G Mobile oynuyorum ve eski P U B G Mobile zırardan kim kardı? Arkadaşlar evimiz çok zar oldu bu arada. Gerçekten dar oldu arkadaşlar. Rendeyi koymuşum. Oo, bunu unutmuşum. Çaycanlık. Şöyle. Durun arkadaşlar. Ben bir şey koyacaktım. Heh. Buzdolabı. Arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra vidom. Aa, bu ne lan? Bilmem. Karıştırırım bakayım. Şöyle bakayım bir. Bakayım bir. Hmm, yok mu? Tamam o zaman ben de şuradan bir tane ila tondomoso dolmuş. Oha. Şöyle hop hop. Şöyle bir çok güzelmiş tadı arkadaşlar. Neyse. Şimdi bakarım bir. Bir tane muz koyarım.
Oha! Ve ve <laughs> arkadaşlar çok güzeldi. Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Zaten bu evin dekoru da bitmek üzere. Arkadaşlar sonra bir tane bardak buldum. Bardağı da şuraya koyarım. İyi. De televizyon nereden izleyeceğiz? Ona da bir fikrim yok. Neyse arkadaşlar. Bu videoluktan da bu kadar olsun. Seviyorum ve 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 bye bye.